Herkese merhaba. Mürekkep Lekesi'nin 13. bölümünde söz verdiğim gibi meslekler ve uzmanlıklar üzerine kelam edeceğim bu hafta. Bu arada yeni bir haber var. Bugün, daha doğrusu dün bir yazım Demokrat Haber sitesinde yayınlandı ve bundan böyle de burada yazmaya devam edeceğim. Beni dinleyenler, beni bilenler, bu podcast'i dinleyenler Demokrat Haber sitesine bakarak, mobil uygulaması da var bu arada, Demokrat Haber uygulamasını indirerek ilk yazımı okuyabilirler ve de devamında ben ve diğer yazarların yazılarını okuyabilirler. Memnuniyet duyarım vaktiniz olduğunda, işte ne kadar ulaşabilirsek. Yaptığımız her şey aslında bu, biraz ulaşmak üzerine. Kanalıma abone olmayı unutmayınız sözü de aslına bakarsanız bu anlama geliyor. Bir şeyler üretiyoruz. Zaten bu üretmeyi konuşacağız. Bunları da olabildiğince insanlarla paylaşmak ve aslında benim için daha da önemlisi, burada bir küçük parantez daha açayım. Evet, ulaşmanın kaç kişiye ulaştığım çok önemli. Kaç kişinin dinlediği, kaç kişinin okuduğu tabii ki çok önemli. Aksi takdirde bunları yayınlamanın bir manası yok. Bu da ayrı bir sanat tartışması üzerinden konuşulabilir bir başka bölümde. Ama ki zaten konuşacağım bu <laughs> arada bunu da. Ama benim için daha da önemli olan aslında bir takım geri dönüşlerin gelmesi, bunları bir tartışma ortamı içerisinde ele almak. Umarım o günlerde gelir. Bu arada daha önce yaptığım bir Euroleague podcast vardı. Onu ben durdurmuştum. Ondan sonra kanalımda yapmıştım. Bugün Ekşi Şeyler'de benim podcast'im hakkında bir yazı gördüm. Bu da beni biraz cesaretlendirdi açıkçası ve Euroleague podcast, tabii şu an Euroleague'de ara olduğu için şimdi bu bölümde, bu mürekkep lekesinde Euroleague ne alaka diyeceksiniz ama onu da yapıyorum ve keyif aldığım bir şey. Euroleague Podcast'te de zaten şu anda podcast kanallarında devam ediyor, yani duruyor, dinleyebilirsiniz ondan sonra podcast kanalında. Yeni sezonda da Euroleague Podcast'e devam etme kararı aldım aslında. Çünkü çok az yapan varmış. İyi geri dönüşler de almıştım daha öncesinde. Şu anda ne olacağı belli olmadığı için bir durma noktasına gelmişti. Peki, şimdi <laughs> daha fazla dağıtmadan giriş bölümünü bugünün konusuna tekrar geçelim. Ama hazır bunlardan bahsetmişken bir şey daha söylemek istiyorum. İnsanın yalnızlığı üzerine konuşmuştum daha önceki bölümlerde, yine bu podcast üzerinde, Mürekkep Lekesi'nde ve orada da ele aldığım gibi yani yalnız hissetmek de yalnız kalmanın aynı şey olmadığına varmıştım. Tıpkı bu podcast için yaptıklarım gibi ne yapıyorsam, ne üretiyorsam onu değerli görüp okuyan, paylaşan, beğenen ya da beğenmeyen ve bundan dolayı geri dönüş yapan insanların varlığı ve bu sayının artması aslında tam da o yalnız hissetmememe neden oluyor. Yalnız bırakılmak başka bir şey, yalnız hissetmek başka bir şey. Çünkü ben aynı zamanda yalnız kalmayı çok da seven biriyim ve bu ikisi aynı şey olmuyor. Neyse tamam, biz bu haftanın konusuna bakalım.
O zaman klasik girişimi yapayım. Sorular sorayım çünkü daha sonra konuşacağız. Bir işiniz var mı? Ya da genel olarak çalışıyor musunuz? Peki, çalışırken yaptığınız eylemler sizi mutlu ediyor mu? Mesleki ünvanınız mı, çalışmak mı, mesleğinizin kendisi mi, kariyer mi, para kazanmak mı, boş durmamak mı? Hangisi sizin için daha değerli? Meslekler, uzmanlık, iş, para, kariyer havuzuna bir dalalım bakalım bu hafta. Bütün bunlar ne iş diye soralım. Şimdi size önce bir kitaptan bir pasaj okuyacağım. Devamında konuşacağız. Hiç kimse asla çalışmamalı. Bugünkü dünyada çalışma, yani iş, sefaletin ya da hemen hemen bütün sefaletlerin kaynağıdır. Sayılabilecek tüm kötülükler çalışmaktan veya daha iyisi işe adanmış bir dünyada yaşananlardan kaynaklanıyor. Artık acı çekmek istemiyorsak çalışmaktan vazgeçmemiz gerekir. Hangi kitap bu? Bakalım hangi kitapmış? 1848 çalışma hakkının çürütülmesi üzerine yazılan Paul Lafargue'ın Tembellik Hakkı kitabı. Lafargue, bir Fransızca bilen şu anda bu podcast'i dinliyorsa doğru telaffuz edemiyor olabilirim ama Lafargue isimli bu yazarın Tembellik Hakkı isimli kitap çok önemli etkiler yaratmış ve halen tartışılan bir kitap. Öncelikle bu pasajı bu kitaptan paylaşarak sizlere tavsiyeler bölümüne bir not olarak düşeyim. Tembellik Hakkı. Tabii şimdi tembel olmamız gerekiyor şeklinde bir merkez üzerine yürütmeyeceğim tartışmayı. Çalışma ve işi sorgulayan bir kitap olduğu için değerli buluyorum. Daha sonrasında belki neden okumalıyız bölümünde de tembellik hakkı üzerine bir program yapabilirim. Şimdi çalışma nasıl olur? Burada söylediği şey çalışmanın ve işin aslında bütün sefaletlerin kaynağı olduğunu ve daha iyi bir iş, daha iyisi, daha daha dahaların insanı çürüttüğünü anlatan bir bölüm okudum. Burada bir takım öneriler de var tabii bununla alakalı. Edinip okumanızı tavsiye ederim. Çok da kalın bir kitap değil. Hazır lafını açmışken söyleyelim. Ekleriyle beraber 109 sayfa bir kitap. Gayet de keyifli bir okuması var. Peki bu çalışma konusunda nedir? Yani çalışmak nedir? Meslekler vardır değil mi? Öncelikle temelden başlayalım. Peki bu meslekler neden ortaya çıkmıştır? İhtiyaçları gidermek için. Çok temel konuşmaya devam ediyoruz. İhtiyaçlar nedir ihtiyaçlar? İnsanların ihtiyaçları nedir?
İnsanların ihtiyaçları dönemden döneme, toplumsallıktan toplumsallığa, ülkeden ülkeye aslında değişir. Bunun kökenine indiğimiz zaman aslında o besin piramidi, daha doğrusu hiyerarşi var ya, o meşhur bir piramit var. O piramidin en altına baktığımızda üreme, barınma ve güvenliği görüyoruz. Devamında bunlar sağlanmadığı müddetçe, yani kişi kendisini güvende hissedip de barınmayı sağlayıp da karnını doyurmadığı müddetçe bir sonraki aşamaya geçemez. Bu insan için de geçerli, hayvan için de geçerli. Dolayısıyla bunların giderilmesi. Şimdi bunların çok üzerindeyiz artık ihtiyaçlar bazında. Çünkü neden? Toplumsallık ortaya çıkıyor. Meslekler ihtiyaçların giderilmesi ihtiyacıyla ortaya çıkan meslekler bugün itibariyle çok karmaşık bir hale gelmiş durumda. Çünkü şu sorunun yanıtını tam veremiyoruz. Acaba bu ihtiyaçlar mı meslekleri doğurdu, yoksa toplumsallık mı bu ihtiyaçları beraberinde getirerek meslekleri kendiliğinden ortaya çıkardı? Yani tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan gibi bir şey oluyor ama biraz daha altına inmeye devam edelim. Neredeki ihtiyaçlar? İşte örneğin mahallenizdeki fırın sizin ekmeğinizi yapıyor. Ama ne var başka? Bakkal var, market var. Peki oradaki bakkallık yapan kişi, marketin çalışanı sizin ihtiyacınızı mı gideriyor, yoksa ihtiyacınızı gidermenin bir aracı içerisinde yer alarak para kazanmak için mi orada duruyor? Bu noktada işte eski meslekler devreye giriyor. Yani zanaatkarlık dediğimiz konu. Zaten daha gerilere baktığımız zaman meslek olarak 3 ana grup var. Bir tanesi zanaatkarlar. Bunlar işte ayakkabıcı. Nedense zanaatkar deyince aklıma hemen ayakkabıcı geliyor. İşte saatçiler var ama çok ileri bir yer oluyor. Daha da geriye gittiğimiz zaman işte aslında fırın ustalığı da bir zanaattır. İşte bugünkü Esnaf ve Sanatkarlar Odası Konfederasyonu var ya mesela, aslında o esnaf ve zanaatkarlar olarak hani bugün dilimizde sanatkar olarak geçmiştir ama bildiğimiz sanatçı anlamına gelmez. Zanaatkardır o. Bütün bu esnaflık dediğimiz meslekler aslında insanların temel ihtiyaçlarını ve toplumsallığın getirmiş olduğu ihtiyaçları, terzi gibi. Bunların mesela terzinin ihtiyacı hangi ihtiyaç gideriyor? Kıyafet dikimi ihtiyacını gideriyor. Çünkü insanlar giyinmek istiyorlar. Ama giyinmek bir ihtiyaç, ama bunun devamında ne oluyor? Toplumsallığın gelişimiyle modacılık diye bir şey ortaya çıkıyor. Stilistlik diye bir şey ortaya çıkıyor. Makinelerin olmasıyla beraber bunlar artık fabrikalarda dokuma atölyeleri, tekstil atölyeleri ve o noktada kim devreye giriyor? İşçiler devreye giriyor. Bu makinelerin kullanması için mühendisler devreye giriyor. O noktada benim dönüp dolaşıp geldiğim yer neresi? Sanayi devrimi. 1800'lerin ortasında başlayan ve 1900'lerin başında kendisini daha kurumsal olarak gösteren sanayi devrimi, endüstriyel devrim süreci. Ve bunun devamında 20. yüzyılın başında üniversitelerin mesleki eğitim verme süreci başlıyor. Çünkü akademi dediğimiz şey aslında üniversiteyle eş anlamı taşımıyor. Çünkü akademi biliyorsunuz ki antik Yunan'a kadar dayanan bir şey ve hatta oradaki Yunanların işte Antik Yunan dönemindeki bir zeytinliğin olduğu yerden geliyor ismi. Akademedya olması lazım. Akademi oradan geliyor. Yani Platon'un akademisi, Sokrates'in akademisi gibi. Yani akademi aslında düşünce ve felsefe üreten, bir taraftan bilimsel üretim yapan, bunun tartışıldığı, tartışma ortamının olduğu ve bir diyalektik çerçevesinde yeni düşüncelerin ortaya çıktığı yer adını veriyor akademi. Bir öğrenim ama aynı zamanda tartışma ve yeni öğrenimlerin yeniden yeniden üretildiği bir yer. Ancak bu akademinin içinde yer alan bugün hani öğretim görevlisi, akademisyen diye adlandırdığımız insanlar bir yerden sonra öğretici, aslında bir yandan da eğitici, eğitmen konumuna geçiyorlar. 20. yüzyılın başlarında üniversiteler öncelikle subay, mühendis ve doktor ihtiyacını gidermek üzere bir kurumsal yapıya geçiyorlar. Neden bunu yapıyorlar? Çünkü işte tam da endüstri devrimiyle birlikte nasıl ki endüstri, yani makineler seri üretime geçiyorsa üretimde, işte aynı şekilde üniversitelerde aslında endüstriyel insan üretimine geçiyor. Dolayısıyla artık meslekler birer zanaat olmaktan çıkıp topluma, daha doğrusu endüstriye ürün olarak çıkan insanların yetiştiği kurum haline geliyor. Bu da aslında konserve bilginin orada insanlara aktarılıp daha sonrasında onların en az hatayla ve en hızlı şekilde üretime sokulduğu bir mekanizma halinde çalışıyor üniversiteler. O nedenle üniversite ve akademi konusunu bu anlamda, daha doğrusu bir meslek okuluyla akademiyi kavramsal olarak birbirinden ayırmak gerekiyor. Akademik disiplinler bu anlamda tabii ki insan üretimine, yani meslek yapmaya dönük tasarlanmış insan üretimine katkı sunuyorlar. Oradaki hocalar, oradaki öğretim görevlileri. Ama bir yandan da bakıldığında akademi aslında sürekli olarak tartışmanın, bilimsel araştırmanın, geliştirmenin yapıldığı bir yer olma özelliğini devam ettiriyor. Şimdi mesleklere geri dönecek olursak bu noktada karşımıza şu çıkıyor. Ücretlendirme, yani işte Karl Marx'ın 20. yüzyılın başında sosyalizmin temelini kurduğu kuramı. Ortada bir kapitalizm var ve çünkü bu kapitalizm endüstri devrimi sonrasında ortaya çıkan bir işçi sınıfının varlığı ve bunun ücretlendirilmesi ve ortaya çıkan ücret emek dediğimiz kavramlarla ilgili sermaye ve emeğin çelişkisi arasında bir karşı duruş olarak sosyalizm düşüncesi, yani daha doğrusu daha geriden Marksizm düşüncesi ortaya çıkıyor. Şimdi buralara girmeyeceğim. Devamında burada mesleklerin sahip çıkılması süreci ise 20. yüzyılın sonlarına denk geliyor. Yani 1900'lerin ikinci yarısına denk geliyor. Bu noktada ben şimdi şeyi sorusunu sormak gerekiyor. İşçiyim. Hani Cem Karaca'nın işçisin sen işçi kal şarkısı gibi. İşçisin sen işçi kal mı? Yoksa ben bu işçiliği ne için yapıyorum?
Daha geriye baktığımız zaman terzilik yapan birisi o terzilik mesleğine sahip çıkarak ben terzilik mesleğinden gayet memnunum. Dolayısıyla bu benim yıllarımın birikimi, burada bir ustalığım var, yatırımım var kendi adıma ve ben insanlara elbise dikmekten çok memnunum. Hatta bu konuda geliştiriyorum kendimi ve bunun karşılığında yaptığım satışlarla da hayatımı idame ettiriyorum diyerek orada bir mesleki sahip çıkış var. Ama 20. yüzyılın sonlarına gelindiğinde ise burada üniversitelerin yetiştirdiği insanlar, yani doktorlar, avukatlar, işte mühendisler, bütün bunlar da aslında kendilerine o mesleğe adanmışlık, o mesleğe sahip çıkmayı görüyoruz. Ama 21. yüzyıl itibariyle bu ne durumda? Bugün önemli olan para kazanmak mı? Önemli olan çalışmak ve bir işe yaramak mı? Önemli olan meslek sahibi olarak o meslekten kıvanç duymak mı? Ve o meslekte kendini geliştirmek mi? Bunlar şu anda iç içe geçmiş halde. Tam da bu noktada o Lafargue'ın kitabında programın başında söz ettiğim tembellik dediğimiz hadise tartışma konusu olmuş oluyor. Çünkü bugün insanlara dayatılan şey nedir? Çalış, para kazan. Pekala, çalışıp para kazanalım ama ne için? Hayatımızı idame ettirmek için. İhtiyaçları gidermek için mi? Birilerine faydalı olmak için mi? Yoksa öncelikli olarak karnımızı doyurmak için mi? İşte bu noktada da ücretler devreye giriyor. Zaten hep tartıştığım bir konu vardır. Hep şu söylenir mesela, bir ülkenin daha iyi olması için eğitim sisteminin iyi olması gerekir diye söylenir. Bu çok kalıp bir sözdür işte, hatta bu çok sulandırılmıştır işte Cem Yılmaz'ın reklam filminde eğitim şart diye yaptığı espri üzerinden eğitim şart denilerek ve eğitimin biraz da içi boşaltılmış olan bir yaklaşımdır. Ancak eğitimi kimler verecek? Öğretmenler. Peki bu öğretmenler bugün nereden yetişiyor? Eğitim fakültelerinden, yani üniversitelerden yetişiyor. Peki bu insanlar eğitim fakültelerine öğretmenlik aşkıyla mı giriyorlar, yoksa bir öğretmenlik mesleğini yakalayıp daha sonra kadro alıp hayatlarını idame ettirecek bir garanti elde etmek için mi giriyorlar? Birinci soru burası. Bu adanmışlık şu an çok düşmüş durumda. Bunu eleştirmiyorum çünkü gayet normal. Çünkü artık nüfusumuz çok arttı. Artmaya da devam ediyor. İnsanlar, üniversitelerden mezun olan öğretmenler hayatlarını idame ettirmek ve en yüksek ücreti alıp en uygun koşullarda hayatlarını sürdürmek üzere öğretmen olduktan sonra ve bu düşünceyle de aynı şekilde bu düşünceye donatılmış öğretim üyelerinin ve o şekilde donatılmış olan öğretim yerlerinde, yani üniversitelerde aldıkları eğitim ve devamındaki düşünüş şekilleri esasen eğitimin de vurulan bir darbedir. Çünkü bu psikoloji eğitimin kalitesini düşürür.
Bunun dolayısıyla insanlar da bu öğretmenlerin ellerinden çıkarak bir meslek sahibi olmak için mücadele ediyorlar ve onların da akıllarında yine öğretmenler gibi geçimlerini sağlamak için bir işe girmek var. Ne deniyor? Çocuklara hala söyleniyor. Büyüyünce ne olacaksın? Hiçbir şey deme şansın var mı? Aziz Nesin'in Bir Şey Yap Met o isimli bir oyunu vardır. Bir Şey Yap Met o isimli oyunda bir fantastik bir dünya tasarlamıştır Aziz Nesin. O oyunda Met isimli işte yetişkinlik yaşlarına yeni gelmiş olan karaktere ailesi sürekli olarak bir şey yap der. O da tıpkı tembellik hakkını kullanırmışçasına bir şey yapmak istemediğini söyler ve bunun karşısında ailede eğer bir şey yapmazsan kara kalabalıklara karışırsın der. Orada sürreal bir kara kalabalıklar vardır. Benim kendi okumamda o kara kalabalıklar cahil kesime işaret eder. Dolayısıyla insan hep bir şey yapmalı, bir şey yapma dürtüsü vardır ama bunun üretime dönük bir mesleki disiplin halinde icrası bugün tamamen geçim derdine, tamamen olmasa bile %95 oranında insanların geçim derdini karşılamak. Yani ben bir meslek icra edeyim, bir şey yapayım, bunun karşılığında bir yerlerden bunun satışını yaparak para kazanayım şeklinde. Bu nedenle ortaya çıkan büyük bir yoğunluk hikayesi var. Ne oluyor? İnsanlar çok çalışmak, çok çalışıyorlar, çok çalıştırılıyorlar. Para kazanmak için çok çalışıyorlar ve tam da bu noktada zaten Lafargue'ın söylediği o çalışma bir amaç mı, araç mı? Bu kadar fazla çalışarak insanların kendini tüketmesi doğru bir şey mi? Zaten politik olarak da şöyle bir kalıp laf var ki çok karşılığı olmayan bir söz. Biz insanlara iş bulacağız. Yani siz insanlara iş bulmak değil, insanlar iş arıyorlar. İşsizlik oranları yükseldi gibi sözler var. Peki Türkiye'de derdimiz iş bulmaksa, yani diğer ülkelerde de böyle, iş bulmak öyle bir noktaya geliyor ki ne iş olsa yaparım. Çünkü benim bir şekilde bir iş yaparak para kazanmam gerekiyor. Ve donanımımı ona göre yapıyorum. Bir şey öğreneyim, İngilizce öğreneyim, bilgisayar programı öğreneyim, ne bileyim bir okula gireyim, bir kursa gireyim ama bir şekilde bir iş kapısı. O işin karşılığında da para kazanayım. İşin kendisinden keyif almak o ikinci planda. Zaten ilk olarak da amaç o değil. Tabii ki insanlarda şu aynı şekilde pompalanıyor. Diyorlar ki yaptığın işten keyif al. Yani sevdiğin işi yap. Mesela ben şu an mikrofon başında sizlere bir takım ön hazırlıklar yaparak bu podcast programını sunarken evet ben bundan çok keyif alıyorum. Ama ben bundan keyif alırken acaba ben bunun sayesinde bir şekilde paraya döndürülecek şekilde bunu pazarlamasını yapmak amacıyla mı yapıyorum yoksa aslında derdimi anlatmak için mi bu programı yapıyorum? Dolayısıyla bu sorular şu anki modern dünya insanının en büyük karmaşası.
Buradan hareketle meslekleri olduğundan fazla ciddiye almamız bugün itibariyle mümkün değil. Çünkü sizler ihtiyaçlı, yani hepimiz, sizler <laughs> derken sanki birilerine sesleniyormuşum gibi oldu. Bizler hepimiz mesleklerimizi icra ederken bir ihtiyacı giderme konsantrasyonuyla değil, para kazanma konsantrasyonuyla bu işi yapıyoruz. Bugün elzem ihtiyaçları gideren birçok nokta, işte fırınlar, bakkallar, tuhafiye dükkanları, giyim kuşam mağazaları, şunlar bunlar, burada çalışan insanlar ihtiyaç gidermenin mutluluğunu değil, para kazanmanın güvenini üzerinden orada kalmaya devam ediyorlar ve bunu bir mecburiyet olarak yapıyorlar. Aksi takdirde işsiz kalarak parasız kalmamak üzerine çalışıyorlar. Peki bu konu nasıl çözülecek? Türkiye'de 2020, yani bu sene yapılan üniversite, sadece üniversite giriş sınavında ki katılım başvuru sayısı 2,5 milyon. Kontenjansa hem ön lisans hem açık öğretim hem diğer meslek bölümleriyle birlikte en klasik anlamdaki lisansla katarak toplam 1 milyon. Ve bu da ortalama 2,5-3 yılda 1 milyon kişinin iş maksadıyla okullarından mezun olacağı anlamına geliyor. Bir başkası 1,5 milyonun da şu anda bu umudu en azından bu sene için yitirdiği anlamına geliyor. Buna ilave olarak şu soruyu soruyorum. 1 milyon kişiye 2 yılda bir, yani her yıl 500 bin kişiye, sadece lisans ve ön lisans mezunu 500 bin ortalama kişiye iş bulabilecek bir ülke mi burası? Diğer ülkelerde de durum çok farklı değil. Buna ilave diğer 1,5 milyon ne olacak? Ve buna ilave lise mezunu, meslek okulu mezunu olan, işte ustalık, çıraklık üzerine belki eğitim görmüş olan ya da ikinci üniversite okuyan, yeniden giren vesaire vesaire milyonlar, yüz binler ne olacak? Bugün özel sektörün istihdam arzına karşılık büyük bir talep söz konusu ve bütün talebin konsantrasyonu para kazanma adına. Bu da genel olarak ekonomi konusuna denk düşüyor. Böylesine ekonomi çarkları içerisinde hayatta kalma mücadelesi ve daha önceki podcastlerimde yaptığım neden yaşıyoruz sorusunu yan yana koyduğumuzda meslekler aslında çok da meslekler ve çalışma dediğimiz şey özüne indiğimizde biraz da fazla ciddiye alınan ve bugün itibariyle anlamlarını içini boşaltılmış, yani boşalmış ve çok da karşılığı olmayan bir hale gelmiş olmuyor mu? Küçüktüm, küçücüktüm. Oltayı attım denize, bir üşüşüverdi balıklar, denizi gördüm. Bir uçurtma yaptım, telli duvaklı, kuyruğu ebem kuşağı renginde. Bir salıverdim gökyüzüne, gökyüzünü gördüm. Büyüdüm, işsiz kaldım, aç kaldım. Para kazanmak gerekti. Girdim insanların içine, insanları gördüm.
Ne yardan geçerim ne serden, ne denizlerden ne gökyüzünden ama bırakmıyor son gördüğüm. Bırakmıyor geçim derdi. Oymuş diyorum zavallı şairin görüp göreceği. Orhan Veli Kanık'ın Macera isimli şiirini okudum sizlere. Aslında bütün anlattıklarımız modern dünyanın insanının çalışmakla büyümek, çalışmak, iş sahibi olmak ve bütün bunların konsantrasyonunun ne olduğuyla ilgili bence durumu gayet iyi ve samimi bir dille özetleyen bir şiir. Çok sevdiğim şiirlerinden bir tanesi. Peki burada da zavallı şairin görüp göreceği geçim derdi konusunu kaç kişi görüp göreceğim bu diyor? Aslında burada dinleyenler bunu kendi işlerinde yanıtlayabilirler. Kapitalizm demişken kapitalizme yönelik olarak yapılan olumsuz eleştiri cümlelerinden bir tanesi de tüketim çılgınlığıdır mesela. Ekonomik anlamda konuşulduğunda herkes şunu söyler. Ya bir tüketim çılgınlığı var. Ama tüketim çılgınlığının olması için onun karşısında bir üretim çılgınlığının olması gerekmiyor mu? Çünkü üretim yoksa tüketim de olmaz. Bu durumda eleştiri konusu öncelikle üretim çılgınlığı olmamalı mı? Çünkü üretim tek başına bakıldığında genelde toplumsal anlamda modern dünyanın yine baskıladığı bir kavram olarak olumlu bir anlam ifade ediyor. Üreten insan, üretiyoruz. Medya olarak da mesela yaptığımız şey aslında bu. Mesela ben podcast üretiyorum, sesli kitap okuyorum, yazılar yazıyorum, programlar çekiyorum. Bir reklam ajansımız var. O reklam ajansında işler üretiyoruz. Üretiyoruz. Peki bu üretim çılgınlığımız ne için? Birileri tüketsin diye. Peki tüketmekten dolayı mı üretim ortaya çıkıyor? Üretmekten dolayı mı tüketim ortaya çıkıyor? Benim gözlemlediğim şu anda aslında insanların üretim arzı tüketimi teşvik edici olarak, yani insanların tükettikleri şeyleri onlara ihtiyaç olarak dayatan bir üretim anlayışı var. Bu üretim anlayışının ana sebebi ise ciroyu arttırmak. Yani insanların cebindeki paranın dağıtılması için yapılan bir şey. Peki bu üretim çılgınlığı nereye varacak? Sürekli olarak bir şeylere ihtiyacımız olduğunu inandırılıyoruz. Bunu almak zorundasın, bunu yapmak zorundasın, oraya gitmek zorundasın. Hayatın anlamı tüketimle, hayatın anlamı üretimle adlandırılıyor şu anda. İşte neden yaşamak istiyoruzun karşılığında oyun oynamak dediğim şeyin araçsalları, ya daha doğrusu araçları bunlar. Araçsallaştırılıyor. Hem üretim hem tüketim. Üretmelisin çünkü bu iyi bir şey. Tüketmelisin çünkü hayatta başka ne yapacaksın ki zaten? Dolayısıyla tam bu üretim tüketim çılgınlığı denkleminde yer alıyor yaptığımız çalışmalar, meslekler.
Bir köy doktorunun insanların hayatını daha iyileştirmek, onların hayatlarını kurtarmak, yaralarını sarmak, hastalıkları tedavi etmekte duyduğu kıvanç bugünkü doktorlarda ancak ve ancak öncelikle onların maddi koşullarını yerine getirip onları belli bir seviyede mutlu tutan bir devlet toplum sisteminde düşünülebilir. Ama öyle bakıldığında bile bu sefer ortaya her şeye sektör denildiği için bütün meslek sahiplerinin olaya kariyer diye baktığını görüyoruz. Çünkü tam da bu üretim tüketim çılgınlığı sebebiyle bütün bu mesleki kariyerler daha fazla para kazanarak daha lüks yaşamak için daha fazla ego tatmini, daha fazla bir karizma yakalamak, bu edindikleri saygınlıklarla daha üst seviyelerde yaşamak, statülerini yükseltmek istiyorlar. Ve bu nedenle zaten her şeye sektör deniliyor. Tıp sektörü, işte mühendislik sektörü, inşaat sektörü. Adına sektör denilen bu meslek gruplarının içerisinden hangi kutsiyetleri bulup çıkartacağız? Mümkün değil. Bu nedenle aslında meslekler 20. yüzyılın başında endüstri devrimiyle ortaya çıkan bir takım profesyonellikler haline gelmiş durumda ve bu profesyonellikler bugün sadece para kazanmaya, geçim derdini aşmaya dönük talepler haline gelmiş durumda. Bu nedenle bu mesleklerin kendilerinin anlamları şu anda yitime uğramış durumda. Bunun sebebi de o çarkın dönmesi için bu uzmanlıklara, bu mesleklere, bu profesyonelliklere ihtiyaç olmakla birlikte tam da bu noktada örneğin bir vinç operatörünün çok kazandığı konuşuluyordu işte geçtiğimiz yıllarda çok fazla dile dolaşan bir şeydi. Vinç operatörü 5000 lira maaş alıyor diye. Şimdi vinç operatörü talebi var çünkü. Yani vinç peki niye var? İnşaatlar arttı. Niye inşaatlar arttı? Barınma ihtiyacından mı? Peki kabul ama değil. Çünkü İnşaatın yaratmış olduğu bir katma değer var. Bu katma değerle o nüfusu artmış olan toplumda bu sektörün gelişmesi yeni iş kapıları ortaya çıkartıyor ve insanları aç bırakmıyoruz şeklinde. Ve bu noktada vinç operatörü talebi ortaya çıkıyor. Peki bir insan vinç operatörü olma eğitimini aldıktan sonra o maaşları kazanmak için mi bu eğitimi alıyor? Yoksa bu müthiş döngüye katkıda bulunmanın mutluluğu için mi? Ben vinç operatörlüğünde kendimi geliştirmek istiyorum diye mi oraya talepte bulunuyor? Yoksa o parayı kazanmak için mi? Bunu bütün mesleklere uyarlayabilir ya da kendi işinizle ilgili bunu düşünebilirsiniz. Bunun bir çözümü var mı? Kesin bir çözümü belki yani şunu yapmalısınız diye hiçbir şey de olmadığı gibi bence de yok. Ama bu noktada 21. yüzyılın insanının artık bütün kavramları bulunduğu gerçeklikler üzerinden ve kendi taleplerinin, kendi isteklerinin ne olduğunu da biraz düşünerek kendisini en az yıpratacak şekilde değerlendirme gibi bir sorumluluğu ortaya çıkıyor. Aksi takdirde düşünen ve arayışta bulunan insanın yaşadığı toplumla çatıştığı günler yaşıyoruz. Tıpkı şu anda olduğu gibi.
Tembellik deyince bu arada tembelliğin başyapıtı Ivan Gonçarov'un Oblomov isimli kitabını da buradan önereyim. Konuşacak çok şey var bu konularla ilgili ama umarım meslekler ve uzmanlıkla ilgili düşündürmek istediğim ve kendi kendime sorduğum şeyleri bu programda aktarabilmişimdir. Orhan Veli Kanık'ın Bütün Şiirleri kitabını yeri gelmişken daha önceki programlarda galiba önermiştim ama bir daha önereyim kendisini ve Paul Lafargue'ın Tembellik Hakkı isimli kitabını da buradan sizlere tekrar tavsiye ediyor ve bu bölümün de sonuna geldiğimizi söylüyorum. Ben çok konuşurum ama çok da uzatmayalım, tadında bırakalım. Yeniden yeniden bunlara döneriz. Belki bir sonraki bölümde yine bunun üzerine birkaç şey daha başka açılardan bakarak, işin felsefi boyutu üzerinden daha önce yapılan tartışmaları da değerlendirerek ele alabiliriz. Ben Sezai Mertadam, Mürekkep Lekesi'nin 13. bölümünün sonuna geldik. Bir sonraki bölüme kadar şimdilik hoşça kalın.
Uzanmışım kumsala, güneş damlar içime. Kurumuş dudaklarımda unutulmuş bir beste. Yaşıyorum aheste.